Arkadaşlar, sizlere bugün e, Strong T V'de, ya T V'm Strong T V, şöyle biraz görünüyor ama ışık olmadığı için. Smart T V'ler genelde böyle oluyor, yani küçük şeyler. O daha bilindik markaların dışındakiler. Bu bunlar da böyle kanallar bazen gidiyor falan, öyle sorunlar olabiliyor. Çözümünü buldum, YouTube'da baktım, öyle bulamadım çok fazla arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya girdiğinizde şu şekilde şöyle bir yazıya tıklıyor D T V'ye girdiğiniz zaman. Bu olmazsa mesela iptale tıklayayım. Şuradan şu şekilde D T V yazıyor bakın kumandada. D T V'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Zaten bu şey çıkıyor tıkladıktan sonra. Tamama tıklıyoruz. Ee, tamama tıkladıktan sonra anten türü dediğinde bakın anten şöyle netlesin biraz. Anten diyor, kablo diyor, uydu diyor. Ben bunların hepsini denedim genel olarak arkadaşlar. Antende yapamadım. Dün akşam bir şey diyecektim. O yüzden bayağı baktım. Antende olmadı. Kabloda da olmadı. Uydu. Şu uyduda taraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın anten türü. Buradan taraya tıklıyoruz. Burada bakın gördüğünüz gibi en başta genel diyor. Aslında genelde. Uydu tercihi genel diyor. Burada genele tıklarsanız arkadaşlar farklı ülkelerin, e, kanalları falan da gelebiliyor mesela. Buradan uydu tarama şeyini falan ayarlayabiliyorsunuz tabii. Ücretsiz, şifreli falan. Şöyle mesela D T V şarkı dinliyorsanız radyo olabilir, D T V olabilir, hepsi de olabilir. Buradan L N B kurulumu diyor. L N B kurulumunda ayarladıysa bakın bu şekilde olmalı. TürkSat kırk iki sıfır E yana geliyoruz. L N B bu böyle olacak. Şöyle bakın. Ya ben böyle çalışıyor. L N B bir diyoruz. Bakın çarpıya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar bu şeyde normalde geri gelirken mesela ben şu an geriye tıklamak istiyorum. Normalde back'le geri geliniyor bildiğiniz gibi. Mesela YouTube gibi platformlarda. Ama bunda exit'la bakın exit'e tıkladım. Back'e tıkladığımda geri gelmiyordu. Onu da sonradan keşfettim. Sonra diyoruz ki arkadaşlar buradan bakın şöyle Transporter'ı test et diyor. Buna tıklıyoruz. Mesela şuna tıklayalım. Şu anda yüzde sıfır sıfır gösteriyor. Bu sıfır olursa kanal olmuyordu diye biliyorum. Şu an sıfır mesela. Şuradan seçiyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Mesela bir dakika şöyle. He, mesela doksan iki doksan beş kalite diyor. Şimdi exit'e tıkladım geri gelmesi için. Ee, tekrardan bir kere geldim. Siz farklı ülkelerin kanallarının gelmesini istiyorsanız genel tıklayabilirsiniz ve bunda daha az geldiğini fark ettim genelde. Ya genelden tararsanız, otomatik ayarlamayı başlatırsanız şuradan direktmen L N B kurulumundan başlatabilirsiniz. Geçerli L N B'yi otomatik ayarlamaya başla diye. Ee, genel olarak kanallar geliyor ama daha az geldiğini fark ettim sanki. Buradan T K G S'ye geliyoruz. Türk kanalları bunlar arkadaşlar bildiğime göre. Ya açılımı normal zaten Türk kanalı bunlar hep. Türkiye'de olan kanallar. Burada yurt dışı kanalları da olabiliyor. Burada bir tek Türk kanalları var diye biliyorum. L N B kurulumu zaten gördüğünüz gibi deminki gibi arkadaşlar. Buradan yap, baktığınız zaman direktmen otomatik ayarlamaya başladı gelmiyor. Bakın üstüne şöyle.
Durun, gösteriyorum hemen. Bakın mesela tak, tıklıyor tıklıyor yapamıyorum. Şuradan şimdi yapacağımız şey e, orada olmadığı için şuraya geliyoruz. Otomatik ayarlamaya başlat diye. T K G S'deyiz gördüğünüz gibi, şöyle tam ekran yapalım. Ayarlamaya başladı, tıkladık arkadaşlar. Bunu da e, birazdan göstermesi diye söylüyorum. Heh, bakın. Tercih edilen liste türünü ayarlayın. H D mi S D? Ben H D seçiyorum burada arkadaşlar. Şu anda yüzde bir. Normalde böyle bakın dört yüz üç tane, yüz doksan sekiz tane, altı tane de ondan buldu. Normalde bu böyle olmadığı zaman arkadaşlar e, bunları ayarlamadığınızda L N B mesela öyle değilse veya farklı yoksa şey oluyor. Arasanız da olmuyor. Siz ara diyorsunuz yüzde bir diyor, yüzde yüz diyor. Bulursa bir tane buluyor ya da bulamıyor. Bakın bütün kanallar şu anda gelmiş durumda. Hepsi şöyle. Hem de güzel sıralı şekilde geldi yani. Bu televizyonlarda biraz zor bu şeyleri bulmak. O yüzden bu videoyu atmak isterim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, kanalların çalıştığını da görelim bir. Bakın şöyle. Bu kadardı arkadaşlar video. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.